Polat'ı geçti top. Yerde kaldı Polat. Devam dedi maçın hakemi. Şimdi orta alana doğru ceza yayının olduğu noktaya doğru bir pas. Dikkat etmemiz lazım. Büyük tehlike. Top ağlarda gol. Erken bir golle öne geçiyor Amed Sportif Faaliyetler. Pası Serkan'a. Serkan Batuhan'la oynadı. Batuhan kaldırdı kafasını. Pas kanalı arıyor. Batuhan iyi sıyrıldı rakiplerinden. Batuhan ceza sahasına çevirdi oyununu. Avantajı bıraktı maçın hakemi. Pas ve ikinci gol. iki sıfır yapıyor skoru Amed Sportif Faaliyetler. Pasında başarı yok Furkan'ın. Şimdi Batuhan. Erdem geldi. Topu oradan çıkartmamız lazım. Şimdi çıkarttık topu. Özcan. Ara pas düşüncesi. Ahmet'e doğru penaltı.
İşte bu!
Ahmet penaltı.
Ahmet penaltıyı alacak dedim değil mi?
Zorluyor. Dakikalardır zorluyor. Geç de olsa kazandık penaltıyı. İşaret geldi. Nadir Çiftçi ve gol! iki bir yapıyoruz skoru Nadir Çiftçi ile. seksen sekizinci dakikada geldi aradığımız bu gol.